Hamdolsun siz de iyisiniz.
Sizi burada gördük, mutluluklar içindeyiz. Sadık Başkanım, hoş geldiniz.
نصر الله والفتح. يا مفتح الأبواب افتح لنا خير الباب.
En hayırlı hizmetleri, en verimli çalışmaları yapmayı ve Muş'ta yeniden Refah Partimizin milli görüşü layık olduğu yere taşımayı Cenab-ı Allah nasip eylesin. Bu teşkilat binamızın hazırlanmasında emeği geçen başta il başkanımız olmak üzere bütün kardeşlerimize teşekkürler ediyorum. İnşallah geçmişte olduğu gibi yeni dönemde de Muş, milli görüşün yeniden Refah Partimizin kalesi olacak. Muş kendine yakışan hareketi inşallah gerçekleştirecek ve yapılacak olan ilk seçimde aynen geçmiş dönemde Refah Partisi döneminde olduğu gibi Muş'ta yeniden oy patlamasını, zaferleri ve birinci parti oluşumuzu inşallah hep birlikte yaşayacağız. Buna gönülden inanıyorum. Bunun için önemli, yeniden Refah Partimizin milli görüşün Türkiye'de iktidar olması için önemli. Yeniden Refah Partimizin iktidar olması da paylaşımda adaletin, yönetimde adaletin, yargıda adaletin tesis edilmesi için önemli. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretime, istihdama, ihracata dayalı bir ekonomi modelinin uygulanması için önemli. Yeniden Refah Partimizin iktidarı önce imtiyazlılar, önce güçlüler anlayışı yerine önce ezilenler, önce dar gelirliler, önce millet anlayışının hakim olması için önemli. Yeniden Refah Partimizin iktidarı önce ahlak ve maneviyat prensibinin devletin bütün kademelerinde hakim olması için önemli. Ahlaki ve manevi kalitesi yüksek nesilleri yetiştiren bir müfredatın ve eğitim sisteminin Türkiye'de hakim olması için önemli. Yeniden Refah Partimizin iktidarı medyada yapılan yayınların kültürümüze, değerlerimize, tarihimize uygun hale getirilmesi için önemli. Yeniden Refah Partimizin iktidarı toplumun sigortası olan aile müessesesinin korunması için önemli. Yeni nesillerimizin korunması için önemli. Ve yeniden Refah Partimizin iktidarı Türkiye'nin öncülüğünde D altmış hedefine ulaşarak, İslam Birliği'ni tesis ederek hem bölgemizde hem Filistin'de hem de dünyanın dört bir yanındaki zulmün ve sömürünün ortadan kaldırılması için önemli.
İşte bu iktidarın inşallah işaret fişeklerinden bir tanesi de yıllarca milli görüşün kalesi olan Muş'tan atılacak, buna inanıyoruz. İnşallah yeni teşkilat binamız ve il başkanımız ekibiyle birlikte bu işaret fişeğinin Muş'tan atılmasına inşallah vesile olacaklar. Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işler. Kolay gelsin, bereketli olsun. Kolay gelsin, hayırlı günler, hayırlı işler. Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işler. Sağ olun, kesenize bereket.
Erbakan hocamızın yol arkadaşı. Genel Başkan Vekilimiz.
İl başkanımız da sağ olsun beraber. Hepsini selamlıyoruz. Allah hayırlı işler versin.
Allah razı olsun.
Amin.
Hocamızın yolunda devam olduğunu sürece inşallah arkanızdayız.
İnşallah, İnşallah. Allah ayırmasın o yoldan.
Cümlemiz.
İnşallah.
Var var kanser çaba var abim benim.
Tabii. Allah Allah. Ya evet.
İyisiniz abim.
seksenlerde doksanlarda vardı. Sonra düzelecek.
Belediye yardımcı olun. Allah perişan olmuşuz.
Onun için çalışıyoruz. İnşallah iktidara gelip düzelteceğiz.
İnşallah başkanım, vallahi tek temennimiz odur.
İnşallah. İnşallah. Evet. Bugün Muş Milli Gençlik Derneği İl Temsilciliğimizin açılışını gerçekleştirdik. Cenab-ı Allah hayırlı ve mübarek eylesin. Bugüne kadar Milli Gençlik Derneğimiz yeni kurulan bir dernek olmasına rağmen kırk ilimizde il temsilciliğini belirli il temsilcisini atadı ve bunların Muş'la beraber yirmi dokuzunda il temsilciliği binalarımızın açılışı gerçekleştirildi. Şu anda Ankara'da genel merkez inşaatı da hızlı bir şekilde devam ediyor. İnşallah o da en kısa zamanda hizmete girecek ve çalışmalarına daha da etkili bir şekilde devam edecek.